Yaşamını yitiren askerin, polisin içerisinde Kürt de var. Ama yaşamını yitiren gerillanın içinde Türk de var. <laughs> Yani böyle bir şey, bu bir etnik mevzu olmaktan ibaret değil yani cenazeler mevzusu. Ve biz hep şunu dedik, yani ortak acı olarak biz görüyoruz, başkası da görmüyor. Ya ben bir askerin cenazesine gidiyorum, taziyesine gidiyorum, gidebildiğim en azından hepsine gitmek isterim. Gerillanın taziyesine, cenazesine de gidiyorum. Fakat bizim bir milletvekilimiz bir PKK'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Cenazeye gitti, taziye, seçmenimiz bizim o ya. Bize oy veren insan, bize güvenen insan evladını yitirmiş çatışmada. Bir bakıyorsunuz akşam televizyonda, havuz medyasında işte milletvekili PKK'li terörist cenazesinde. Ya ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği. Sen oy almışsın o insandan, hassasiyetine dikkat edeceksin arkadaşım. Cenazesine de gideceksin, taziyesine de. Askerinkine de gidebiliyorsan gideceksin, polisinkine de acısını paylaşacaksın.